Günün en düşük puanını alan gelin. 5 puanla Ceren. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altını kazanan yarışmacımız Gülcan. 15 puandasın Güngör. Evet, buyurun.
Haftanın ortası çarşamba günü çeyreğimi aldım. Gerçi diğer günler de çeyrekleri tam yakalarken ikincilikle kapattım. Ama puanlamamın ortalaması güzel. Cuma'ya kadar inşallah güzel güzel puanlar alır. 5 bileziği koluma koyar, 60'a doğru koşarım inşallah. Amin.
Belki de şimdi altın aldı diye belki Besime Hanım biraz ılınmıştır.
Gülcan bugün çeyreğe aldı ama ben sevinemedim. Çünkü Gülcan'ın konuşmaları, o lafları benim içime oturdu.
Ha, Gülcan biraz kalbini kırdım vallahi, ben de kızdım sana, hadi.